Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Hala pazar tezgahlarında portakal varken kesinlikle bu tarifi denemeliyiz. Öncelikle portakallarımızı yıkamakla başlıyoruz. Evet, şöyle temizce bol suyla şöyle ovalaya ovalaya yıkayalım. Ve şöyle delikli bir süzek içerisine yerleştirelim. Evet, şimdi sıradaki aşamamızda portakallarımızın kabuklarını keseceğiz bu şekilde. Çok ince şeritler keseceğiz arkadaşlar. Bakın size şöyle inceliğini göstereyim. Bu şekilde beyaz kısmı üzerinde kalacak. Portakallı meyve suyu yapıyoruz arkadaşlar. Limon ile de karışık yapabilirsiniz. Ben bu seferlik sadece portakal kullanacağım. Bakın bu şekilde olacak. Patates soyacağı ile soyarsanız daha çabuk olur. Bu da size bir öneri olsun. Bıçak da biraz zor oluyor. Portakallarımın kabuklarını bu şekilde soydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabukları da burada, inceliğini size gösterdim. Şimdi üzerine 4 su bardağı şeker ekliyorum. Şöyle biraz elimle harmanlayacağım. Kabuklar bir miktar böyle şekerin içerisinde kalacak. Kabım biraz küçük geldi. Evet. Kabuklarımı bu şekilde bir kenara alıyorum. Şimdi portakallarımızın üzerindeki bu sarı zarı alacağız arkadaşlar. Meyve suyumuza acılık veren yer burası. Şimdi bunu böyle soyar gibi hepsini alacağız.
Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Öyle gözünüzde büyütmeyin. Aşama aşama sizlere göstereceğim ve denediğiniz zaman bana katılacaksınız. Şöyle büyükçe bir leğen olur. Leğenimizin içerisine alalım. Hepsini bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bakın bu aşama daha kolay. Yumuşak olduğu için soyulması daha kolay oluyor. Evet, portakal kabuklarımızı gördüğünüz gibi soyduk. Bir yandan da hemen doğrama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde 3 parçaya bölmemiz yeterli olacaktır. Bakın bu şekilde hazırladık. Şimdi bunları evet şöyle blenderdan çekiyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi blenderdan geçirdim. Hatta bir miktar daha geçirmem gerekiyor. İyice böyle sulu sulu olacak. Evet, artık sırayla işlemlerimizi tamamlıyoruz. Şimdi sırada portakal kabuklarımızı blenderdan geçirmeye geldi. Şöyle küçük hal alana kadar bu şekilde blenderdan geçiriyoruz. Bakın işte bu şekli aldı. Son hali bu şekilde. Şimdi bunu da aynı şekilde blenderdan geçirdiğimiz portakal suyumuzun içerisine döküyorum. Karıştıralım arkadaşlar şimdi. Şimdi şöyle bir demir, küçük bir leğen kullanacağım ve üzerine şöyle demir bir süzgeç yerleştireceğim. Şöyle yavaşça biraz ekliyorum.
Şimdi spatula ile bu şekilde yaparak suyunu alıyorum. Evet, böyle eze eze suyunu çıkardım arkadaşlar. Bakın bu da fazla olan kısmı. Evet, bunu şimdi atıyoruz. Şimdi size çıkardığım suyu da göstereyim. Bakın. İşte bu şekilde. Şimdi hemen bir yenisini daha ekleyelim. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık 3 kiloya yakın portakal kullandım. Şekeri için 4 su bardağı toz şeker kullandım. Gayet yeterli olmuş. Şöyle hemen birazcık tadına baktım. Tabii ki koyu. Üzerine su ekleyeceğiz. Şöyle öncelikle suyunu tamamıyla çıkarayım. Evet, bakın son hali bu şekilde. Bakın ne kadar pürüzsüz, bakın. Gördüğünüz gibi harika oluyor. Asla acımsı bir tat yok arkadaşlar. Ben şimdi böyle pet bardaklarımın içerisine koyacağım. Ve ağzını streçleyerek buzdolabında muhafaza edeceğim. Her meyve suyu yapacağım sırada böyle bir tane çıkaracağım. Eğer fazla misafirim varsa 2 tane veya 3 tane içerisinde meyve suyumu hazır edeceğim arkadaşlar. Şöyle sizlere de bu kısmı göstermek istedim. Bakın. Görüntüsüne, şeklini, katılığına bakar mısınız? Evet, gördüğünüz gibi ev yapımı portakal meyve suyumuz hazır. Şimdi ben bunları buzluğa yerleştireceğim arkadaşlar. Üzerini kapatmayı unutmayın. Bir streç ile her yerini kaplayın arkadaşlar. O şekilde dondurun. İstediğiniz zaman çıkarırsınız ve yaparsınız arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun diyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Bir sonraki videomda nasıl meyve suyu yapılır onu izleyeceksiniz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.